Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. İyi haftalar dileyerek videoya başlıyorum. Her zaman olduğu gibi D X Y ve ons videosuyla sizlerleyim. Bu videoda anlatılanların hiçbirisi yatırım tavsiyesi olmadığını bilmenizi isterim. Hazırsanız D X Y analizimizle başlayalım. D X Y'de yüz beş sekiz yüzlerden satış açmıştık ve burada A B C olacağını söylemiştim. Yani yüz üç sekiz yüz yirmi beşe gelip yüz üç sekiz yüz yirmi beşten de yüz beş bölgesine geleceğini söylemiştim. Bakın şöyle geldiğinde A B C'yi bu şekilde yaptı. Açık konuşayım. Şimdi bakın burada ben yüz beşe doğru hareket bekliyordum. Şimdi biraz daha detaylı incelediğimizde A dalgasını şurada bekliyordum. B dalgasını da yüz beşte bekleyip ondan sonrasında yüz üç sekiz yüz veya altını beklerdim. Fakat A'yı burada tamamladı ve B'yi de şurada yapınca C dalgasını da erken getirdi arkadaşlar. D X Y'de bu şekilde bir A B C tamamlandı. Bakın üç tane A B C hakkı vardı. Birincisi şurada, ikincisi burada, üçüncüsü de burada bir A B C yaptı. Şimdi arkadaşlar D X Y'de, e, fikrim değişmedi. D X Y'de alış tarafına geçtim ve alış tarafındayım. Geçen hafta bir miktar fırsat verdi. Daha sonrasında tekrar düştü. yüz üç üç yüz yirmi dört, e, yüz üç üç yüz diyelim kısacası. Burası önemli bir bölge. Bura neden önemli diye soracak olanlar vardır elbet. Bakın trend temelli Fibo'muzu çektiğimizde burada A'nın boyu kadar C dalgası düşebilir veya altı yüz on sekize kadar düşebilir. Bakın şöyle trend temelli Fibo'muzu çektiğimizde altı yüz on sekiz bölgesi yaklaşık yüz üç üç yüz yirmi dört bölgesine denk geliyor arkadaşlar. C dalgası burada tamamlandığını düşünüyorum ve buradan da artık önemli bir yükseliş bekliyorum D X Y bölgesinde. Şimdi ben yüz beş bölgesini bekliyordum. Biraz daha olayları abartıyorum ve yüz beş sekiz yüze kadar D X Y'de bir hareket bekliyorum. Tabii ki ilk hedefim yüz beş bölgesidir. yüz beş bölgesinde karların yüzde doksanını alırım. Geri kalanı da yüz beş sekiz yüzü beklerim arkadaşlar. Herhangi bir burada yüz beş bölgesinde kar alıp herhangi bir satış açarsam, ekstra satış da açarsam bunu sizlere Twitter'dan mutlaka yazacağım. Ama bu kadar, e, gerilmişken D X Y'nin yükselişi de yine bu seviyelere gelecektir diye düşünüyorum. Yani yüz beş sekiz yüze gelebilir. yüz beş bölgesi ilk hedefim, yüz beş sekiz yüzde ikinci hedefim olmak üzere D X Y'de analizimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet, D X Y'de söylenecek başka bir şey yok. Diğer analizimize geçebiliriz. Geçtiğimiz hafta D A X'ta on beş bin dokuz yüz yirmi sekizde satış açtığımı söylemiştim. D A X stop oldu, onu belirteyim. Ee, uyumsuzluk yapa yapa ilerledi. Nasdaq düşerken D A X yukarı doğru yöneldi. Buradaki direncin üzerine attı fakat E, şuradaki Fibo elli seviyemizden de döndü gibi duruyor. Yani burada e, açılışta eğer hala buradaysa şuradaki son gördüğüm mumun tepesine stop konup tekrardan satmayı düşünüyorum. Gap'li aşağıdan açarsa da artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi on beş bin dokuz yüz yirmi sekiz altında kaldıkça DAX endeksi on beş bin beş yüz kırk dört gelebilir. Onun dışında, e, çok risk almak istemiyorum. Çünkü Nasdaq'ta da zaten satışım var. Nasdaq'ta da söylemişken kısa bir değineyim. Bakın şöyle bir analizimiz vardı. Twitter'da takipçilerim için bunu anlatıyorum. Ee, bir, iki, üç, dört, beş dalgası geleceğini üçüncü dalgada şuradan itibaren söylemiştim. üçüncü dalga ve dört beş gerçekleşti. A B C geliyor. A B C'nin ilk hedefi on beş bin sekiz yüz bölgesi. Daha sonrasında Ee, ana hedefim ise uzun vade hedefim on dört bin sekiz yüz elli iki bölgesidir arkadaşlar. Destek dirençlerimiz ekranda gördüğümüz gibidir. on altı bin yüz kırk altı üzerine atmadıkça fikrim her zaman bu şekilde kalacaktır arkadaşlar. on dört bin sekiz yüz elli iki ana hedefim olacaktır arkadaşlar. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikrimdir. Evet, DAX ve Nasdaq'ı da anlattığımıza göre artık ons altına geçebiliriz. Ons altını sizlere birkaç açıdan anlatacağım arkadaşlar. İlk başta iki hafta öncesinde ons altın bin dokuz yüz otuz üçe geleceğini söylemiştim. C dalgası tamamlandıktan sonra da bin dokuz yüz yetmiş ikiden bir satış fırsatı vereceğini, bir de bin dokuz yüz doksanlara gelince satış açtığımızı söylemiştik. Ve bin dokuz yüz doksandan iki taraftan da, yani bin dokuz yüz yetmiş ikiden bin dokuz yüz elli altıya kadar düşmüştü ons. bin dokuz yüz doksandan da bin dokuz yüz altmış altıya kadar düştü. Fakat ons altın tekrar bin dokuz yüz doksana geldiğinde Twitter'dan şu analizi yayınladım. Bakın ons altın bin dokuz yüz altmış altıyı gördü ve tekrar bin dokuz yüz doksanın üzerine attı. bin dokuz yüz doksan iki üzerinde kalırsa hedefi formasyon gereği iki bin on sekiz ve iki bin yirmi beşe kadar gidebileceğini söyledim. Şimdi güncel grafiğe tekrar gelelim ve devam edelim. Evet, görmüş olduğunuz formasyon bu arkadaşlar. Bakın buradaki mavi çizgi üzerinde hatta retest yapıp yukarı doğru iki bin ikiye kadar çıktı. Bakın bir yandan şuradaki Tobo formasyonunu yaptı. Bu Tobo'nun hedefleri iki bin on sekiz, iki bin yirmi beş, iki bin elli üç. Nerede? bin dokuz yüz doksanın üzerinde kaldıkça, tamam mı? bin dokuz yüz seksen sekiz, doksanın üzerinde kaldıkça, şuradaki mavi çizginin üzerinde kaldıkça hedefi iki bin on sekiz, iki bin yirmi beş ve iki bin elli üç. Peki ons altın iki bin ikide neden kapattı? Bakın şuraya geldiğimizde bizim bir tane analizimiz vardı. Hemen onu açalım. Şimdi bakın bir tane referans çizgimiz var. Şuradaki siyah, e, çizgi, tamam mı? Buradaki direnç. Bu obo direnci arkadaşlar. Aynı zamanda retest bölgesiydi. Şimdi bunu ilerlettiğimiz zaman Bakın buradan, e, satış geldi ve yaklaşık bin dokuz yüz otuz üçlere kadar, e, daha sonrasında yukarı doğru yöneldi. Şimdi arkadaşlar bakın neredeyiz? Buradaki obo direncindeyiz. Yani bu siyah çizgide uyumsuzluk yapa yapa böyle yukarı doğru iki bin on yedilere kadar çıkıp da tekrar düşebilir. Ee, daha fazla çıkıp iki bin otuz üç bölgelerine kadar çıkıp da düşebilir. Ondan dolayı ons altında en azından bu seviyelerde ne alış ne satış herhangi bir işlem yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ons altının güncel grafiğine gelelim. Şimdi tekrardan bakalım arkadaşlar sizinle. Evet, şuradaki bakın omuz baş omuz formasyonunu görüyorsunuz. Bu obo direncinde duruyor. Bu dirençten elbette aşağıya da düşebilir. Fakat, e, burayı kırarsa iki bin otuz üç bölgelerine kadar gelebilir. O sebeple burada herhangi bir işlem yapmayacağım arkadaşlar. Daha yol yakınken bunu size söylemek istiyorum. Evet, şimdi bizim bir de W, X, Y ve Z formasyonumuz vardı. Bu Z dalgasını yapacak mı yoksa yapmayacak mı? Tamamen bu hafta ve bir sonraki haftaki hareketlerine bağlı arkadaşlar. Önümüzdeki iki hafta içinde ons altın nereye gideceğinin bize tüyosunu verecek arkadaşlar. Biz de o tüyoları sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Burada çok sıkıştı arkadaşlar ons altın. O sebeple en azından şu anda herhangi bir işlem açmak istemiyorum. Evet, ons altında grafiğimizi tekrar açalım. Şuradaki mavi tobo çizgimizin üzerinde kaldıkça, yani bu çizgi gün geçtikçe aşağılara doğru iner. Şimdi düşerse bin dokuz yüz seksen yedi, bir hafta sonra düşerse bin dokuz yüz seksen bir seksenlere denk gelir arkadaşlar. Şuradaki tobo desteğimizin üzerinde kaldıkça iki bin on sekiz, iki bin yirmi beş ve iki bin elli üç bölgeleri gelirse şaşırmamak gerekiyor. iki bin on sekiz veya yirmi beşten kısa stoplu belki satış yapabilirim. iki bin on sekizde satış yapabilmem için buradaki iç dalgalarının da gerekirse yarım saatlik grafiklere bakıp tamamlanmasını beklerim. Eğer tamamlanırsa satış açarım. Satış açarsam da bunu sizlere yazarım arkadaşlar mutlaka. iki bin on sekiz ve iki bin yirmi beş buranın da üzerinde iki bin otuz üç otuz dört bölgesi var. iki bin otuz dördün de üzerinde iki bin elli üç bölgeleri var. Bunlardan birinden mutlaka bir güzel bir satış fırsatı yakalarsak Twitter'dan da bunları paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik herhangi bir işlem açmıyorum. Ons'un karar vermesini bekleyeceğim. Yeni bir işlem açarsam sizlere Twitter'dan yazacağım. Karar verirse zaten bundan sizin de paylaşımdan dolayı haberiniz olacaktır. Herkese bol bereketli haftalar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.